Herkese selam arkadaşlar. Ben Adem Terataş. Bugün sizlerle birlikte ufak bir proje yapacağız. Ufak bir algoritma sorusu çözeceğiz sizlerle birlikte. Hemen Visual Studio'muza giriş yapıyoruz. Yeni bir proje oluştura tıklıyoruz. Açılmasını bekliyorum. Windows Forms uygulamasını seçiyorum. Ve projemizin ismine algoritma diyeceğim. Algoritma oluştura tıklıyorum. Formumun açılmasını bekliyorum. Açıldı. Şöyle formumu biraz küçülteceğim. Şöyle arkadaşlar, formuma bastıktan sonra font kısmına geliyorum. Ve font ayarlarıyla biraz oynayacağım. Çünkü üzerine eklediğim her şeyin büyük olmasını istiyorum. Gözle görünebilir. 12, boyut 12, kalın. Tamam, yeterli bu benim için. Hatta biraz büyütelim şöyle. Çünkü ufak bir proje yapacağız. İhtiyacımız olan şey label arkadaşlar. İki tane label. Ve bir tane de combo box. Yani iki tane combo box. Şöyle. Evet. Şöyle sağa doğru. Buraya nereden? Text'ine geliyorum. Nereden? Nereye diyeceğim buraya da. Evet. Nereden nereye? Şuraya öğeleri düzenle kısmına geliyorum. Ve önceden Ctrl V yazdığım şeyleri yazıyorum. Zamanınızı çalmamak adına önceden yazmıştım. Öğeleri düzenle kısmına geliyorum ve Ctrl V yapıyorum. Bir tane de ihtiyacım olan şey buton. Şimdi ne yapacağımızı anlatacağım. 2 saniye bekleyin arkadaşlar. Şöyle bir buton. Süper.
Derlenmesini bekliyorum. Şimdi şöyle basarsak Van'dan mesela otobüs firmalarında oluyor. Nereden nereye gidin diyor. Van'dan Ağrı'ya gideceğim. Burada bir buton oluyor dikkat ederseniz. Böyle basınca Ağrı buraya geliyor, Van buraya geliyor. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Hemen gelelim. Hatta bu butonumuzun şeyini de şeklini değiştirelim. Ne yapalım? Şöyle bir şey nasıl olur? Şöyle bir şey güzel olur aslında. Heh. Bu buraya basınca buraya gelsin, buraya basınca buraya gelsin. Şimdi butona çift tıklıyorum iki kere. Ne yazalım? Mesela örnek göstermek amaçlı söylüyorum. Combo box 2 nokta text eşittir combo box 1 nokta text. Şimdi çalıştıralım bakalım ne oluyor. Şimdi ben buradan bir şehir seçiyorum. Ben Hatay'dan Ankara'ya gitmek istiyorum. Bastım. Bu da Hatay oldu. Şuradaki sayı ne olacak? Bunun için arkadaşlar bir tane label'a ihtiyacım olacak. Yani bu label köprü görevi kuracak. Ben şuradaki değeri bir tane label'a aktaracağım. Label'a aktaracağım. Ve buradaki değeri buraya atacağım. Buradaki label'ın değerini de şuraya atacağım. Hiç kafanız karıştı biraz. Hemen form kısmına gelelim göstermek amaçlı. Şimdi ben öncelikle buraya bir label atayım. Label alıyorum. Şuradaki label olsun. Tamam. Ne olacak? Şöyle bir ok işareti var mı? Heh, süper. Ben şuradakinin şuraya gelmesini istiyorum. Buraya gelecek. Şuradaki combo box 2'deki combo box 1'deki değer buraya gelecek. Buradaki değer de buraya gelecek. Sonra ben buradaki değeri alıp şuraya getireceğim. Yani bu bir köprü görevi kuracak. Burada Ankara varsa, burada İzmir varsa önce Ankara'yı İzmir yapıyorum. Buradaki Ankara, burada da Ankara oluyor. Sonra buradaki İzmir'i buraya atıyorum ve buradaki İzmir'i de şuraya atıyorum. Hemen kodumuza gelelim, anlatayım size. Şöyle label 3'ümüzün içine girelim. Şöyle, evet. Form kısmımıza girelim. Butonumuzun içine giriyoruz. Bunu silelim. Bunu silelim. Kafanızın karışmasını istemiyorum. Ne yapacağız? Label 3. Label 3 nokta text eşittir combo box 2 nokta text. Combo box 2 nokta text.
Şimdi ben ne yaptım? Şuradaki Combo Box 2'deki buradaki değeri ben buraya attım. Burada sabitledim şimdilik. Buradaki değer burada. Sonra ne yapacağım? Ben buradaki değeri de buraya atacağım. Yani buradaki değeri diyorum ya. Buradaki değeri de buraya atacağım. Evet, yapalım. Combo Box, pardon. Combo Box 2 nokta text eşittir Combo Box 1 nokta text. Tab. Tab tuşuna bastık, evet. Şimdi size göstermek amaçlı bir derlemek istiyorum. Şimdi ben buradan Ağrı'yı seçtim. Ağrı'dan nereye gideceğim? Bitlis'e gideceğim. Tak, bastım. Evet. Yani Combo Box 2'yi 1'e attım. Combo Box 2'yi 1'e attım da ben buradaki Bitlis'i de buraya atacağım şimdi. Bakın. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Label 3. Label 3'ü ben Combo Box 2, yani 2'deki değeri aldım. Şuradaki değeri aldım. Tuttum bir kenarda. Tamam. Bunu bunu attım. Şimdi kaldı. Bunu buraya atacağım. Bunu da arkadaşlar Combo Box 1 nokta text eşittir label 3 nokta text. Evet. Başlatıyorum. Bu çok güzel bir algoritma sorusudur. İlk başta beyinler yanabilir ama bol tekrarla biraz da deneme yanılmayla çözülebilir. Farklı bir şey seçelim. Iğdır. Basıyorum arkadaşlar, dikkat ederseniz Iğdır'dan Van. Van Iğdır. Iğdır Van. Buradaki değer görüntü kirliliğine yol açmıyor mu? Evet, açıyor. Bunu da visible özelliğini false yapacağım. Buton 3'ün visible özelliğini false yapacağım. Şimdi şöyle neredeydi? Şurada bir yerde olması lazım. Şöyle, şurada. Visible özelliğini false yapıyorum şimdi. Tekrardan başlatıyorum.
Derlenmesini bekliyorum. Şöyle bakın kayboldu. Gördüğünüz gibi. İzmir'den Ağrı'ya gidelim. Ağrı, İzmir, İzmir, Ağrı. Süper. Şimdi arkadaşlar size ufak bir ödev vermek istiyorum. Böyle bir otobüs firması yapın. Nasıl desem, böyle biraz fontumuzu büyütelim, göstermek amaçlı söyleyeceğim. Şöyle şu kodu seçelim. Şöyle şuraya atıyorum. Burada adınız, soyadınız ve nereden nereye olsun. Ve bir data grid view'de tarih ve saat olsun. Bu aşağıda da bir list box olsun. Buradaki bir tane buton daha ekleyeceksiniz. Bu o butona basınca bütün bilgiler list box'a eklenecek. Eğer yapabilirseniz süper. Yapamazsanız da sorun değil. Bana WhatsApp diyorum. Yorumlara yazarsanız hemen size geri dönüş yaparım. Ya da bir önceki videolarımda yaptığım örneklerimi ona bakarsanız çok rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.